Hadi bakalım, inşallah video çekmeyi unutmamışımdır. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Sims dört oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra geldi bu video. Bu yüzden en sonki bölümde ne yaptığımızı hatırlamıyor olabilirsiniz. Hatırlamayan arkadaşlarımız için onlara bir özet geçeyim. Şu anda üzerimizde görmüş olduğunuz kombini yaptık. Sonra elimiz değmişken dedik ki ulan karımızı da değiştirelim. Şu anda görmüş olduğunuz Dakota Gamez'i sadece kombiniyle değil genetik faktörleriyle de değiş- <laughs> değiştirdik. Göğsünü ve kalçasını bayağı büyüttük abi. Yanlışlıkla bir seks makinesine dönüştü. Hatta burnuyla falan da oynadım diye hatırlıyorum. Halihazırda güzel bir kadındı. Daha da güzel bir kadın yaptım. Dövme falan da eklettim. Bir tane korku oyunu vardı. Adını hatırlamıyorum şu anda. Oradaki vampir karakterlerden birine benziyor. Abicim kadını bir seks makinesine dönüştürdükten sonra Aras Baran ona aşık oldu. Aras Baran gibi iğrenç karakterli bir insan bile karısını aldatamadı. Evlendiğimizden beri bir türlü aldatamadık bu kadını. Arkadaşlar benim galiba eş seçme kriterlerim rezil durumda. İleride böyle silikonlu botokslu bir kadınla evlenirsem şaşırmayın. Çünkü abicim ben bile aşık oldum bu kadına. <laughs> Gerçi o botokslu silikonlu kadınlar paralı erkekleri tercih ediyorlar. Bil bakalım bende ne eksik. Şu anda üzerimizde tam bir baba kombini var. Kareli gömlek, düzgün pantolon, kundura gibi gözüken ama kundura olmayan ayakkabılar falan derken. Şimdi bu bölümde ne yapacağız onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu bölümde artık karımızı <laughs> öldürmenin zamanı geldi. Onun evini satacağız. Bu bölümde karımı öldüreceğim. Üstüne onu aldatacağım. Ardından da bu evi tamamen satacağım. Gelecek bölümde de sonunda ölene kadar yaşayacağımız evimizi tasarlayacağız. Sıfırdan boş bir arsa alacağım. Ama zengin mahallesinden arsa almayacağım çünkü oraların vergileri yüksek oluyor. Öncelikle kanka her şeyden önce bizim bir çocuğumuz var. Senin de karnın acıkmış ama bizim çocuğumuzun karnı daha da aç. Bu yüzden onu bir yemek yedirirsek iyi olur ya. Sana nasıl yemek yedirebilirim evladım? Buradaki meyvelerden ikram edebiliyor muyum? Hayır. O zaman yemek pişirelim. Hatta dur lan, bizim karımız ne işe yarıyor? Zaten çalışmıyor etmiyor. Sen yemek yap karıcığım çocuğumuza, her ne kadar senin üvey oğlun olsa da. Oğlun diyorum pardon, bizim kızımız var. Tek porsiyonluk yapma. Aile boyu yap. Aile boyu yumurtalı tost yap. Ondan sonra aa onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bizim karımızın bu gavat kardeşi bayağı para kazandıran bir meslekteymiş. Eline tesbih dolamış lan. Delikanlı delikanlı gavat dediğim için özür dilerim abi. Bu bayağı para getiriyor eve. Bunu en son öldüreceğim. Haberiniz olsun. Neyse hadi bakalım, zaman aksın. Bizim tuvaletimiz var. Aras'cığım sen de git tuvalete. Ha benim dememe kalmadan yapıyorsun. Güzel. Sen de yemek yapmaya başladın. Bak çocuk aç ağlıyor. Yemeğini yedirdikten sonra da uyutun, çocuğun uykusu da geldi çünkü. Evladım. Aa burada yemek varmış lan. Evladım şunu ye. Tek başına yiyebilir misin? Cebine attın, oturup yiyeceksin değil mi? Çünkü boyu yetmiyor masaya arkadaşlar. Ah güzel. Tamam, buradan çıkacak yemekleri de o zaman Aras Baran falan yer. Karımız aç mı? Karımız aç değil. Güzel. Onun gavat kardeşi açmış. Tamam, o gelsin buraya otursun. Kardeşi yemeği hazırladıktan sonra yer.
Bizim Aras Baran da yemeğin pişmesini bekleyecek. Tuvaletini yaptı. Şu yürüyüşe bak. Lan yangın mı çıktı? Nerede? Bir saniye. Ortalıkta yangınlık bir şey yok. Aa, fırın yanmaya başladı. Aras'cığım sıkıntı yok, sıkıntı yok. Söndüreceğiz, söndüreceğiz. Aa, kadın yanıyor. Lütfen öl. Tamam, söndürmeyin, söndürme. Söndürme, boş ver, var. Bu kadın yansın. Çocuğumuz, çocuk sen şuraya git evladım. Aras sen de şuraya git. Kardeşi de yansın koyayım. Sen, o da buraya gelsin. Şuraya gel. Gel sana da ateş sıçrasın, sen de öl. Sö- aynen yan, yan, çok güzel yan. Söndürme lan, yanmanı istiyorum. Ya bir veda seksi yapsaydık güzel olurdu. Yanıyor değil mi? Yan. <laughs> Çocuğumuzu alıp götürüyoruz abicim. Karımız yanıyor. Yan. Evet işte böyle. Ölüyor mu? Can göstergesi yok ki, ölüp ölmediğini anlamıyorum. Aa, öldü mü? Burada bir bildirim çıktı. Böyle ölüm işareti. Ölüyor musun şu anda, anlamadım ki. Lütfen öl. Aa tüh be. Şey çalıştı. Yangın söndürücü çalıştı. Neden ölmedin ki? Keşke ölseydin. Neyse Dakota'cığım. Seninle bir veda seksi yapmak isterdim ama hevesim kaçtı. Sen daha şuraya git. Tuvalete git. Tuvaletin kapısını kilitleyeceğim. Ardından onu öldüreceğim arkadaşlar. Hatta dur, daha hızlı ölmesini istiyorum bu yüzden. Bizim evladımız yemek yedi mi? Bizim evladımız yemek yemiş, güzel. Evladım sen git uyu burada. Ben ananı öldürecek, üvey ananı öldürecek planlar yapacağım. Şöyle bir inşaat moduna geçelim arkadaşlar. Şu arka bahçedeki eşyaları bir satalım. Bu ne, ağaçtan göremiyorum abicim. Şunları budayın ya. Şuraya bir tane havuz yapalım. Havuza hapsedeceğim kendisini çünkü. Şöyle kare şeklinde bir havuz yapayım. Olur mu? Yapamıyor muyum? Yapamıyorum galiba. Heh tamam. Şöyle büyüt, genişlet. Oyun neden kasıyor anlamadım. Yeni güncelleme geldi. Birazcık daha bozdular herhalde oyunu. Çünkü her güncellemede oyunun ırzına geçiyorlar. Fazla pahalı değilmiş havuzu. O güzel. Ee, Dakota'cığım gel havuzumuzu bir test et ya. Gel gel koş kız. Neredesin? Gel gel. Bak üstün falan yanık izleriyle dolmuş. Havuza gir bir serinle ya. Bak yansımasını bile çok güzel yapmışlar. Helal olsun bu oyunun yapımcılarına. Hoppa çok güzel. Seni bir bikinili görebilir miyim? Şuradan bir çık. Dur yüzmeyi bırak, bir bikinili göreyim öyle. Abicim çok güzel bir kadınsın ama ölmen lazım be.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş halkım.
Yani Aras Baran'ın yaşam tarzı bu. Kadınlara değer vermiyor. Yani yeni taşınacağımız eve, evde senin de olmanı isteyebilirdim ama Aras Baran'ın karaktersizliğine sığmaz senin varlığın. Kadın havuzda, nice. Şimdi canım duvar neredesin? Şuranın etrafını kapatıyoruz. Şuradan da kapattım mı her tarafı kapalı olacak. Karanlıkta yavaş yavaş enerjisini kaybedecek. Ardından da burada boğulacak diye ümit ediyorum. Kaçış yolu yok zaten değil mi? Kapısı mapısı yapmadık yanlışlıkla. Güzel. Aras'cığım sen ne alemdesin? Ha, aşağıda şöminede. <laughs> Kötü planlarını planlıyor, anladık. Kızımız da Tek başına yatağına varmaya çalışıyor. Aa, bizim daha önce birlikte olduğumuz kızlardan biri değil mi bu? Aras'cığım bir selam ver. Aa, ayağımıza kadar gelmiş, bir selam verelim. Aa, biz bununla tanışmadık mı daha önce? Oğlum güncellemeden sonra acaba arkadaşlar ben Türkçe yamayı kurarken bütün ilişkilerimiz sıfırlandı mı diye bir korktum. Bu kadınla birlikte olmuştuk sanki ya. İlk kez tanışıyormuşuz gibi şu anda gösteriyor. Fitness hakkında konuşalım mı? Bak sen de çok fit bir kadınsın. Benim göt göbek salınmış. Bana taktik falan versene. Günde kaç tane mekik çekmem lazım? Ha, hoşlanmadı muhabbetimden. Sarmadı değil mi? Kızımız ne yaptı? Yatağa geçtin mi kızım? Ana burada uyuyakalmış lan. Lan kalk lan.
Ö S S'yi kaçırdın.
Kalk oğlum, şurada uyu lan, yatağına geç. Baban aşağıda kızı ayartmaya çalışıyor. Sen de burada kaldın. Kalk uyan hadi. Ne oluyor lan? Tam burada uyukladın, birazcık enerji stokladın. Şuraya kadar enerjin yeter. Oraya kadar yürü evladım. Şimdi arkadaşlar Aras Baran'ın yaptıklarının iyice pislikleşmesi için şöyle bir haritaya çıkalım. Üvey kızımıza saracağız. Evet abi. <laughs> Bunlar benim eski karım olan. Adı neydi lan? Aa, karımın adını unuttum. Eski karımın adı neydi? Şu ajan olan. Bakacağım, internetten bakacağım. Kadının adını unuttum. Arkadaşlar internetten baktım, eski karımızın adını unutmamız da ayrı bir ibretlik olay. Adını öğrendim. Adı Bella'ymış. Bunlar Bella'nın eski ailesi. Bu oğlu, bu kızı, bu da diğer kızı, bu da eski kocası. Bu iyice yaşlanmış, saçları beyazlamış. Bunları şu anda görmüş olduğunuz bizim eski evimizin bulunduğu araziye terk etmiştik. Evleri barkları yok. Şimdi üstüne daha da fitne fesat çıkarmak için üvey kızımıza yürüyeceğiz. Herhangi bir kan bağımız olmadığı için ensestçilik sayılmaz. Merhaba tatlım. Önceden sen liseye gidiyordun. Yaşın yetmiyordu sana yürümem için. Ama şimdi yürüyebilirim. Zaten benden hoşlanıyor musun? Hemen cilveli moda girdin. Gel, gel. En başından beri sana aşıktım. Anam bir sadece sana yakınlaşmam için bir basamaktı yavrum. Çok güzelsin. Ananı hatırlatıyorsun bana. Adın ne senin canım? Cassandra Goth. Aa, çok güçlü bir isim. Cassandra'cığım, seni bir date'e çıkarsam ne dersin? Hı? Ya biliyorum birazcık itlik köpeklik ettim. Sizi bu araziye terk ettim. Yatacak yeriniz yok anasını satayım. Ama birazcık para biriksey-, biriktirseydiniz de kendinize alsaydınız bir şeyler be. Çadır bile kurmamışsınız. Burada, şuraya yatıp uyuyorlar ailece. Birazcık daha yürüyelim. İlgi alanlarına şey yapayım. Hayranlık duyayım yalandan. Öveyim. Gitme bir yere yavrum. Muhabbet ediyoruz. Akşam oldu. Sana nereden date teklif edebilirim? Randevu teklif et. Heh, çıktı. Ulan aa dur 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 dur. Neyse randevuda sorarım ya. Acaba sevgilisi var mı? Şimdi ben bu kızı nereye götürsem? Genç bir kız olduğu için pahalı mekanlara götüreyim ve aklı uçsun. Öyle kandırırım. Bir gece kulübüne gideyim abi. Nice. Şu anda akşam vakti. Aa, bizim karakter acıktı lan. Randevuya geldik gece kulübüne. Yavrum ben biraz acıktım ama yemek yemeden önce senin erkek arkadaşın var mı yok mu? Onu aldatman gerekecek mi bir öğreneyim. Sordum. Bekarmış, çok güzel. Sevgilisi de yok. Arası bir tane cips ayarlayabilir miyiz ya? Karnının açlığı geçsin. Bir cips ayarla bize barmen hanım. Barmene barmen mi denir ya?
Sonundan ben var ya, erkeklere özel olabilir bilmiyorum. Uykusu da var karakterin. Pe koyayım ya. Ellerini öp. Daha yapabileceğimiz yüzsüz romantik hareket var mı? Çekiciliğini itiraf edeyim. Bu ne lan? Aa arkadaşlar. Aa! Bella'nın hayaleti lan yanımızda. Eski karımızın hayaleti yanımızda. Üvey kızına yürüyoruz. <laughs> Bella'cığım inşallah musallat olmazsın. <laughs> Kızını yürüyorum şu an. Ah Bella ah. Ulan ha, görüyor musunuz arkadaşlar? Hayaletlerin bile eğlenmeye ihtiyacı var demek ki. Aa ilk kez öp. Öpmeye çalışsam acaba karşılık verir misin bana? Ya bak duyuyorsunuzdur inşallah ses tonunu arkadaşlar. Bella da bir yandan dans ederken hayaleti kalbi kırıldı çünkü kızını yürüyoruz. Canım öldün gittin a**ına koyayım. Ölenle ölünmüyor. Trip atıyor ya, gitme bir yere. Aa kızı da öptüm bu arada. Kaçırdım senin yüzünden gudubet karı. Çok güzel. Cesur tavlama cümlesi birazcık daha etkileyelim. Aa yok yapmayacak çünkü bayağı acıktı, cips yemeye ihtiyacı var. Lan gelmişken barmene de mi yürüsek? Yok ona yürürsem şimdi o kız bayağı bozulur. İlişkinin baş- başındayız, böyle itlik köpeklik yapmayalım hiç. Cipsi aldık. Yıkık gibi tek başımıza oturuyoruz. La kız lan neredesin? Gel yanımda otur ya, seninle bir date'e gelmişiz. Birlikte otur. Şuraya gel. Bırak şimdi sohbeti. Bak bu kadınla da birlikte oldum diye hatırlıyorum. Eski flörtlerimle falan konuşma. Aklını doldururlar. Gel benimle beraber sohbet et ben cipsimi yerken ya. Barmen hanım siz de bana bir alkollü içecek lütfen. Ee, buzlu içecek. Aşk tanrısı suyu. Bayağı pahalı bir içecekmiş. Ondan istiyorum. Öpücük atayım o sırada ben de Cassandra'ya. Flört et bir yandan. İşte içeceğinin yapılmasını beklerken. Nice nice güzel. Şu anda randevumuz gayet iyi geçiyor arkadaşlar. Kızı tavladık. Akşamında çok yorgun olmasaydık eve götürüp yatağa da atabilirdik. Ne de olsa karımız bir şey yapamaz şu anda. Heh, ikimize de aşk tanrısı suyu içeceği hazırlandı. Şunu iç canım. Niye içmiyorsun? İçsene, sadece temizlik seçeneği çıkıyor. Boşuna söylemedik, şunları için. Oğlum ziyan etmeyin lan. Tanesine elli dört sim parası verdim. Bakayım heh, içecek güzel. Ya şimdi bu kadının önünde de özel sohbetler etmeyelim. Hanımefendi yürü git lan buradan. Bütün özel hayatımıza şahitlik ediyor. Aa, zoruna giden bir şey yaptım. Na konuşma lan. Ulan birazcık şeyi anlat. Aa, birazcık arası bıraktım muhabbeti, hemen saçma sapan şeyler söyledi, kızı baydı. Ya grup sohbeti yapma. Barmenle konuşma. Siktir et. Oğlum ilişkimiz kötüleşiyor. Arkadaşlar biz bu randevuyu en iyisi iptal edelim. Çünkü Aras ağzını açtıkça ilişkimiz düşüyor. İçeceğini iç, gidek, uyuyak. Ertesi gün birlikte oluruz. Şimdi içtiğimiz içecek de aşk tanrısı suyu olduğu için direkt cilveli moda girdik. Öyle bir özelliği var içeceğin arkadaşlar. Bu cilveliliği nereden çıkartacağız? Başka bir kadın çağıralım eve ya. <laughs> İşte sanki değil mi? Eskort çağırıyoruz anasını satayım. Birlikte olduğumuz kadınlardan birini çağıralım, onunla sevişelim. Nasıl fikir? Bence olur. Bu ne lan? Takvim makvim diyor. Telefonu çıkart kanka. Aa, telefonu değiştirmişler. Zamanı durdur oğlum, hareket etme bir saniye. Eve çağırma neredeydi?
Heh, geçerli araziye davet et. Kiminle birlikte olabiliriz acaba? Bir düşünelim. Courtney'i çağırayım. O gelsin. Bakayım müsait miymiş? Ara canım, müsaitse gelsin. Aa, uyuyor ya. Üf, neyse bu geceyi yalnız geçirdik. Sap kaldık abicim, git yatağında uyu. Aa, bu ne fırsat ayağımıza gelmiş. Canım ne yapıyorsun burada? Bunu kıvama getirip yatağa atabilir miyim acaba? Koş lan koş. Yarın işe gidecek miyim ben? Yarın işe gideceğim, lanet olsun. Ha yok yok tamam, on ikiyi geçmiş. Ertesi gün gideceğim. Şunu kıvama getir. Seksi poz ver. Cilveliyiz zaten, elini öp. Aşk hayatı hakkında bir şeyler sor. Ya, ilgili olduğumuzu düşünsün. Tavlama cümlesi kullan. Kayınbirader senin zoruna gitmez inşallah evimizde <laughs> kız tavlamaya çalışmam. Hah, güzel karşılık veriyor. O sırada bir şey diyeceğim. Bizim karımız ölüyor mu? Aa, öldü bile. O ne lan? Ama kodumun hayaleti. Ne yapıyorsun? Ya sen öldün mü kız? Bakıyorum. Yok, ölmemiş. Boğulmamak için arkadaşlar sırt üstü bir şekilde uzanıyor ama eninde sonunda yorgunluktan ölecek. Bu amcık hayalet ne yapıyor bizim çöp kut- kutumuzu tekmeledi? İşin gücün yok değil mi? Anca bizim evimize musallat oldu zaten. İçine mi girdin? Çok güzel. Ben de senin içine gireceğim. Bekle. Şu kızı bir tavlayayım, görüşeceğiz. İlk kez öp. Öpmeme müsaade eder misin kız? Az önce tanıştık ama. Daha doğrusu sabah tanışmıştık. Hadi. Öpeceğim. Öptüm. Çok güzel oğlum. Cazibemize kimse karşı koyamıyor. Bir akıntı gibi. Akıntıya karşı yüzemezsin. Bana karşı koyma. Seninle vuvu yapabilir miyim tatlım? El ele tutuşalım, bir şeyler yapalım. Gel ten tene değsin. <laughs> Arkadaşlar bunlar bu arada roleplay ya. Beni gerçek hayatımda abaza mabaza sanmayın ya da gerçek hayatınızda bunları denemeyin. Ya gece burada kalsana. Bir kez daha öptüm vallahi, yapıştım. Gece kalmaya davet ettim, kabul etti. Nice. Ee, benim metresim olur musun? Şu anda evli olduğum için kız arkadaşı edinmekten ziyade metres edinebiliriz. Metresim ol kız benim. Ne dersin? Aa, a**ına kodumun hayaleti. Bak çocuğumun odasına girdi. Bir şeyleri kırma. O tabağı sakın yere atma ha. Ne? Ne? Sen az önce ne yaptın? Oğlum bizim kayınbiraderin azgınlığını ben hafife almışım. Az önce arkadaşlar, bilmiyorum gördünüz mü? Kur yaptı hayalete. O hayalet olmasına rağmen yaşlı, kambur yürüyor. Kambur uçuyor. Ona da flört etmezsin be kardeşim. Vu yap. Heh, vu yapma seçeneği geldi sonunda. Kabul ediyor musun? Heh, kabul etti. Siz gidin orada vu'nuzu yapın, ardından da uyuyun, olur mu? Bizim çocuk ağlıyor. Lan dayısı, işin gücün ne senin? Çocuğun ne sıkıntısı var bakayım? He, eğlenmiyor. Dayısı gel oyna yeğeninle. Bezi değiştir diyorum. Ondan sonra banyo yaptır diye, yok demeyeyim, boş ver. Çocuk temiz zaten. Komik hikaye anlat kanka, onu eğlendir. Gel çocuğumu eğlendir lan. Ulan çocuğumuz bile iyi anlaşamıyor dayısıyla. Öyle gavat bir pezevenk o. Birlikte olduk biz bu arada arkadaşlar. Aras'cığım bir yere gitme. Şurada uyu. Oğlum yataktaydın zaten, orada uyusaydın ya, burada niye bayıldın?
Ya eğlendir lan kızıma. Hikayeyi anlat. Eğlendir şu kızı. Bak ağlıyor hala. Ya yok ağlamıyormuş, tamam. Ses tonu öyleymiş. Bu kız niye burada kaldı? Aras'cığım uyanır mısın? Yatağa geçer misin? Aa, kız da gitti burada yattı. Güzel. Nice. Karımız ölüyor mu? Karım artık ölsem mi? Keşke şu an yatakta olsaydım diyor. Ya arkadaşlar anasını satayım. Göğüslerine öyle bir silikon yaptırdık ki kadın suda batmıyor ki. Nasıl boğulacak bu? Bakayım bir sağlık değerlerine. Enerjisi bayağı düşmüş. Aynı zamanda acıkmış. Ya enerjisizlikten boğulup ölecek ya da açlıktan ölecek arkadaşlar. Her halükarda ölecek. İnşallah Bella gibi hayaletini sonradan görmeyiz. Psikolojim bozuldu. Ya bu kim oğlum? Tanımadığım hayaletler bile geliyor. Tanıdıklarım tabii ki gelir.
A few moments later.
Oğlum çocuğumuz acıkmış ya. Püh. Kanka kalk. Karımız ölmekle meşgul. Bu yüzden yemek yapmamız lazım ona. Ama yangında da ocağımız yandı. Ne yapacağız? Hmm, atıştırmalık bir şeyler servis edelim çocuğumuza. Kalk lan uyan. Çocuk aç. Geldin. İnşallah direkt çıkartıp yemezsin onu. Dur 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 yeme onu. Aa, çocuğa niye yedirtemiyorum? Atıştırmalıkları çocuğa yediremiyoruz galiba arkadaşlar. Oğlum çocuk yukarıda aç kaldı ha. Ya bırak yıkama, boş ver ya. Kahvaltılık yap. Elini kesti gerizekalı. Domatese bakıyor. Domates değilmiş, elmaymış pardon. Yapsana şunu gerizekalı. Aa, boğuluyor. Karımız boğuluyor arkadaşlar. Hadi öl. Ölüyorsun değil mi şu an? Ya kaltak, öleceksin aynen öyle. Şu anda son çırpınışlarını yerine getiriyor. Öldün mü kız? Azrail nerede? Azrail'in gelmesi lazım resmi olarak ölmesi için. Azrail geliyor, onun bir G B T'sine bakıyor, öyle ölecek. Sen, sen ne yapıyorsun? Çocuk burada uyuyakaldı. Açlıktan ölecek diğer çocuğumuz da. Oğlum yemeği hazırlamıyor muydun sen? Devam et şuna. Azrail neredesin abicim? Artık gelsem mi ya? Ah tamam öldü. Yok oldu lan, Azrail bile gelmeye tenezzül etmedi. <laughs> Şimdi heh, kahvaltıyı hazırladı. Bunu e, Nil'e ver. Çocuğumuzu doyuralım. Yine köpeğe servis yapar gibi yere koyma. Yere koydu galiba. Oğlum yedir şu yemeği. Arkadaşlar bug'a giriyor. Ben bunu halletmeye çalışayım. Envanterden yemek verelim bakalım. Niye vermiyorsun? Yemek ver şu çocuğa. Heh. Tamam. Verdi. Yiyor şu an. Çok güzel. Ardından da uyuması gerekiyor çocuğumuzun. Birazcık da ilgiye de ihtiyacı varmış. Ya kızım ya. Ben gideceğim. Diğer üvey kızımı şey yapacağım elden. Kötü davranış hakkında öğüt vereyim kendisine. Sanki biz çok iyi biriymişiz gibi. Konuşmayı öğreteyim. Birazcık çocukla ilgilenmek zorundayız arkadaşlar. Çocuk birazcık kültürlensin. Bir de tuvalete gitmemi, gitmemiz lazım. Tuvalete git. Acilen tuvalete git. Altına mı işiyorsun lan? Altını işedi. Püh rezil ya.
Duş almamız lazım acilen. Altımızı işedik. Çocuğumuzun önünde altımızı işedik. Çok iyi. Tam bu kadar yeterli. Ben yine gidiyorum üvey kızımı yoldan çıkartmaya. Aa, kızımız nerede lan? İşe mi başladı acaba? Şu anda işte mi? Aa, kızımız yok lan. Şu anda evde değilmiş. O zaman bekleyelim aga. Ben kızı direkt eve çağırsam daha iyi olabilir arkadaşlar. Geçerli mekanı davet et diyorum. Ee, heh, Cassandra Goth. Bakalım gelebilecek mi? Şu anda evinde değil ne de olsa. Geleceğim mi tatlım? Aa, gelecek, güzel. Heh, direkt geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İçeri davet et seçeneğine tıklayayım. Direkt eve girsin. Gelsin içeri tatlım. Ne yabancı gibi dışarıda duruyorsun be. Gel gel. Şimdi ee, yine mi o şey ya? Arkadaşlar karımız öldüğü için yine yastayız. Yine üvey kızımızı baştan çıkartamadık. Püh. Neyse o zaman bu bölümlük bu kadar yeterli. Gelecek bölümde Cassandra Goth'la birlikte olacağız. Yani eski üvey kızımızla. Ardından bu evi tamamen satıp yeni bir arsaya yerleşeceğiz kızım ve ben. Ve o eve yerleşip kızımızla beraber serinin finalini vereceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bayağı terledim. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyor olacağım. Hala abone değilseniz abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Adios.